Kraliçe ile pizzanız hazır. Ece dilimli siyah zeytin. Ece, sofranızın kraliçesi. Maşallah.
Saçların görünüşteki güzelliği yeterli mi? Bazı şampuanlarla saçım temizlense de sağlıklı olmadığını hissediyordum. Şimdi yeni Pantene Pro V'yi keşfettim. Saçlarım hem sağlıklı görünüyor hem de sağlığını hissediyorum.
Yeni Panten'deki Provitamin B beş, İsviçre Vitamin Standartları Enstitüsü'nde test edilmiştir. Provitamin B beşin saçı kökünden beslediği, yeni formülün saçı en ucuna kadar güçlendirdiği ispatlanmıştır.
Yalnızca Pantene saçlarımı böylesine sağlıklı yapıyor. Farkını hissedebiliyorum.
Yeni Pantene Pro V, sağlıklı görünen, sağlıklı hissedilen saçlar için.
Canım oğlum, dün bir ara İmar Bankası'na uğradım. Bana mark olarak gönderdiğin harçlıkları bozdurmamış öylece İmar Bankası'na yatırmıştım. Marklar İmar Bankası'nın sağladığı yüksek kazanç sayesinde dünya kadar olmuş. Bu yaz geldiğinizde size bir sürprizim var. Gözlerinize inanamayacaksınız.
Türk lirası, mark ve dolara yüksek faiz İmar Bankası'nda. İmar Bankası yıllardır güvenle çok kazandıran banka.
Yeni Pantene Pro V'den haberler. Saçı kökünden besleyen ilk şampuan Pantene Pro V, şimdi yeni formülüyle saçları en ucuna kadar güçlendiriyor. Kökten beslenen saçlar daha güçlü, daha parlak ve daha sağlıklı oluyor. Yeni Pantene Pro V.
Bornozları giyeriz, tek sıraya gireriz. Çünkü tek eksiğimiz Ferit Ferit. Bay Çok severiz, koşa koşa gideriz, tek bir şartla hepimiz Dalin isteriz. Yanmadan gözlerimiz mis gibi tertemiz, bunun için hepimiz Dalin isteriz. Banyoyu bitiririz, yerindedir neşemiz. Çünkü önce hepimiz Dalin isteriz. Dalin isteriz.
Kraliçeyle kahvaltınız hazır. Ece siyah zeytin. Ece, sofranızın kraliçesi.
Toprak Bank'ın müşteri mutluluğuna önem veren toplu gösterisini sundum. Hepiniz davetlisiniz. Bana değil şubelere, tamam mı?
U F O gerçeği evrende yalnız mıyız sorusuna ışık tutuyor. Porto Rikolu Armario fotoğrafını çektiği U F O'nun daha önce içindeydi. Maria Rosario uzaylılar tarafından gösterilen bebeği görünce çok şaşırdı. O bebek tıpatıp kendisiydi. Hipnoz seansından inanılmaz görüntüler. Bilim adamlarından kaçırılma olayları ile ilgili olağanüstü açıklamalar. Sadece insanlar değil, hayvanlar da kaçırılıyor. Parçalanmış olarak bulunan hayvanlarda hiçbir kan izine rastlanmıyor. U F O gerçeği bu akşam Interstar'da.
Bu sabah yağmur var İstanbul'da. Gözlerim dolu dolu oluyor bilinmez niye. Anne sözü dinler gibi masum.
Merhaba usta.
Ağladım bu sabah. Günler
Ana! Baba!
Ne oldu? Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş, hoş geldiniz.
Merhaba.
Eyvallah. Buyurun.
Ustacığım şu bizim karavanın yağına bir bakıversene.
Dizel miydi?
Dizel dizel.
Tamam oldu, siz buyurun oturun. Yolculuk nereye? Konser falan mı?
Bakalım, birkaç konser vereceğiz.
Özkan abi.
Hı. Efendim?
O filmde arabayı böyle siz kullanmıyorsunuz değil mi? Özel şoför kullanıyor.
Onu Fuat abine soracaksın.
Evet, özel şoför kullanıyor ama şş, çaktırma.
Mazhar abi, hakikaten şapkasız çıkmaz mısın sen konsere?
Çıkmam abi.
Çıkmaz abi.
Seni bana.
Aa, şapkan nerede usta?
Bu sefer şapkasız çıkacağım abi.
B P. İyi şoför, iyi motor yağı kullanır.
Kırmızı beyaz kupaya tat katacak. Coca-Cola, Avrupa Futbol Şampiyonası resmi sponsoru.
Neden bazıları için saçlarının şekil alması bir anlık bir işken, diğerleri için problemdir? Cevabı basit. Rejoice. İdeal şampuan ve özel saç kremleri Rejoice'da bir arada. Saçlar Rejoice'la kolayca taranıyor, kolayca şekil alıyor. Bakın nasıl da havalı görünüyor. Ne kadar hızlı yaşarsanız yaşayın, saçlar şeklini Rejoice'la geri kazanıyor. Zahmetsizce şekil alan saçlar için Rejoice. Zahmetsizce.
Deli Dana Türkiye'yi uyarıyor. Meralarımız ıslah edilmeli. Mera kanunu derhal çıkmalı. Suni yemle beslenmiş, hastalıklı et ithal etmemek için, sağlıklı beslenmek için mera kanunu çıksın. Hayvancılığımız kurtulsun, ekonomimiz kurtulsun. Tema.
Nefis meyvelerin serin lezzeti. Hmm, vanilyalı dondurma. Solero, yumuşacık meyve püresiyle kaplı. Yeni Solero Algida'dan.
Ay ay ay! Sana hamur işleri kitabıyla mutfaklarda karnaval var. Kulakçık ve kapak biriktirmeye hemen başlayın. Karnavala hazırlanın. Ay ay ay!
Astor tıraş bıçakları bütün dünyada ve şimdi Türkiye'de.
Öf anne, iğrenç kokuyor.
Kızın haklı.
Çamaşır suyu işte. Şu kokusu da olmasa. Ama mikroplara karşı da şart. Baksana küçüğün elleri her yerde.
Sen de bahar kokulu ace kullan. Bahar kokulu ace ile evin mis gibi kokar. Mikropların barındığı yerlerde, mutfağın genel temizliğinde, banyoda lavaboyu, küveti temizlerken mikroplara karşı en sağlıklı sonucu bahar kokulu ace ile alırsın.
Oh, burası mis gibi kokuyor.
Üstelik hijyenik.
Artık içim rahat.
Bahar kokulu Ace. Hijyenik temizlikte gönül rahatlığı, bahar ferahlığı.
Kaliteli ütü çamaşırı güzelleştirir, ömrünü uzatır. Ancak Rowenta olarak diyoruz ki koruma deterjanla başlar. Rowenta laboratuvarında farklı deterjanlarla yıkanmış çamaşırlar üstünde ütüleme testleri yaptık. Dokuların korunmasında ve dayanıklılığında Omomatik'ten daha iyi sonuç veren deterjan olmadığını gördük.
Rowenta, çamaşırlarınızın daha uzun süre yeni kalması için Omomatik'i tavsiye ediyor.
Bu ince çizgi gerçekte bir Orkid Ultra ve bu incelik her geçen gün daha çok hanım tarafından keşfediliyor.
İlk başta bu kadar ince bir pedin beni korumayacağını düşündüm. Ama kullandıktan sonra inanamadım çünkü gerçekten beni isteyebileceğimden çok daha fazla korudu.
Serap Erincin, Orkid Ultra'nın inanılmaz inceliğini keşfetti.
Kupkuru hissettim kendimi, tertemiz hissettim. Başka bir günden farkı yoktu.
Orkid Ultra çok daha ince. Sadece Orkid'de bulunan tek yönlü kuru petek doku sıvıyı orta tabakaya iletir. Ve yeni ultra bloke sistemi sıvıyı pedin içine hapseder. Böylece yüzey kuru kalır.
Mayomu giyip çok rahat, çok huzurlu bir biçimde güneşlendim. Kesinlikle Orkid Ultra kullanacağım. Başka bir şey kullanmayı düşünmüyorum. Arkadaşlarıma çoktan tavsiye ettim.
Daha kuru, daha temiz ve daha güvenli. Yeni Orkid Ultra inanılmaz incelikte.
Futbolun resmi içeceği Pepsi, Türkiye A Milli Futbol takımıyla el ele. Siz de bu muhteşem coşkuyu Pepsi ile İngiltere'de Avrupa Futbol Şampiyonası finallerinde yaşayın. Pepsi tam altmış altı kişiyi Avrupa Futbol Şampiyonası finallerine götürüyor. Altı kapak gönderin, çekilişe katılın, toplar, formalar ve milyonlarca bedava Pepsi kazanın. Çok kapak gönderin, şansınızı artırın.
Önce otomobil yolculuğu yapanların neler hissettiğini uzun uzun inceledik. Sonra Laguna'yı yarattık. Renault Laguna ile kat ettiğiniz kilometreler yüzünüzden okunmaz.
Kırmızı beyaz kupaya tat katacak. Coca-Cola, Avrupa Futbol Şampiyonası resmi sponsoru.
Astor tıraş bıçakları, bütün dünyada ve şimdi Türkiye'de.
Kinetix, göster enerjini.
İçim içime sığmaz benim.
Meltem Cumbul.
Sahnedeyken saçlarım da canlı dipdiri olmalı. Kuaförüme bakarsanız canlı saçların kaynağı canlı saç derisiymiş. Saç ve saç derisi bakımım için yeni Blendax'ı kullan dedi. İşim hep temiz stüdyolarda değil. Özellikle dış çekimlerde toz duman saçımı cansızlaştırıyor.
Toz duman saç derinizin gözeneklerini tıkadığında saçınız cansızlaşır. Yeni Blendax'la saç derinize masaj yaparak yıkadığınızda gözenekler açılır, saç derinizin nefes aldığını hissedersiniz.
Yeni Blendax'la saçlarım havalanıyor, canlanıyor.
Yeni Blendax, saç deriniz nefes alsın, saçınızın canına can katsın.
Saç derisi. Kaynağı burası. Sevgili dinleyiciler, insan bu şarkıyı dinlerken tatil hayalleri kuruyor, değil mi? Maaşımı zamla aldım. Ben de. Bir mont gördüm, çok güzel, onu alacağım. Ben bir montla yetinemem. Çok zam aldın herhalde. Ben zammımı aldım, paramı yatırdım bile. Nereye? İmar Bankası'nda, yüksek faizle. Ya, söylemiştim ben bir montla yetinemem. İyi bir tatil hazırlığı yapıyorum. Sevgili dinleyiciler, şimdiden insan tatile çıkmış gibi oluyor, öyle değil mi?
Türk lirası, mark ve dolara yüksek faiz İmar Bankası'nda. İmar Bankası yıllardır güvenle çok kazandıran banka.
Kullandığım ruj kalıcı olmalı. Ben Bob Mills. Film endüstrisinde makyörüm. Max Factor'un yeni ruju Lasting Color dudakları sürekli nemlendiriyor ve rengini dudaklara adeta mühürlüyor. Hayatımda pek çok dudak gördüm ama bu kadar kalıcı bir ruju ilk kez görüyorum.
Lasting Color Rouge. Max Factor International. Makyaj uzmanlarının tercihi.
Ne çok bulaşık.
Hayatta başa çıkamayız.
Şimdi annemin yeni Vim'i var. Gördün mü?
Peki ya bunu temizler mi?
Elbette.
Güçlü formülüyle yeni Vim çok az deterjanla yağları söker, derinlemesine ve kolay temizler.
Hamburgerlerin izi bile kalmadı.
Vim Aktif, bulaşıkta Vim gücü.
Max Factor'den iki milyon liralık alışveriş yapan herkese ilkbahar armağanı Curve and Curl maskara.
Neyin var canım?
Dişim ağrıyor.
İki çürüğün var.
Ama dişlerimizi neredeyse her gün fırçalıyoruz.
Büyüyünce sağlıklı dişlerin olsun istiyor musun?
Hı hı.
O zaman günde iki kere fırçalamalı ve doğru diş macununu kullanmalısın.
Bütün diş macunları aynı sanıyordum.
İpana'yı öneririm.
Bakın yumurta testi kanıtlıyor. Fırçalanmayan taraf zayıf ama İpana tarafı güçlü.
Aferin. Hiç yeni çürüğün yok.
Yaşasın!
İpana, diş hekiminizin seçimi. Çürüksüz dişler, sağlıklı gülüşler için.
Kızımın altını Ultra Prima'dan daha kuru tutacak bir ürün düşünemiyordum. İnanmayacaksınız ama buldum. Ultra Prima Plus. Ben hem bir anne hem de bir çocuk hekimiyim. Bebeğin altının kuru kalmasının ne demek olduğunu iyi bilirim. Bazen özce sıvı gıdaları fazla kaçırıyor. Dolayısıyla altını fazla ıslatıyor. Ultra Prima kullandığım zamanlar sabahları altını açtığımda hafif bir nemlilik hissediyordum cildinde.
Yeni Ultra Prima Plus güçlendirilmiş Plus emiciliğe sahiptir. Ultra Prima Plus'a yüzde yirmi daha fazla sıvı döküldüğü halde diğer hazır bez ıslak kalırken Ultra Prima Plus daha kuru kalır ve sızdırmayan bantlar her tür sızıntıyı daha iyi önler.
Artık Ultra Prima Plus kullanıyorum. Kızım her sabah altı kuru uyanıyor, çok neşeli uyanıyor. Ben de çok keyifli oluyorum dolayısıyla. Bana soran annelere ben kızıma Ultra Prima Plus'ı kullandığımı söylüyorum.
Ultra Prima Plus, güçlendirilmiş Plus emicilikle altları daha kuru, bebekler daha mutlu.
Saç sağlığı için hayati önem taşıyan Glukasil sadece Organix'te. Organix, saç bakım teknolojisinin ulaştığı son nokta.
Tutku. Haksızlıklarla mücadele eden Selçuk, mafya ile karşı karşıya. Tutku. Güçlüklere sadece sevdasıyla kalkan olan Menekşe, mafyanın oyununu bozabilecek mi? Tutku. Aydan Şener, Hazım Körmükçü ve Rutkay Aziz. Tutku. Sizin kanalınız Interstar'da.
Toprak Bank'ın müşteri mutluluğuna önem veren toplu gösterisini sundum. Hepiniz davetlisiniz. Bana değil şubelere, tamam mı?
Kendiliğinden yanan insanların sırrı. Reenkarnasyon gerçeği. Konunun uzmanlarınca hazırlanan bilinmeyen, yayın hayatına başlamanın sevincini okurlarıyla paylaşıyor.
Herkese bedava Braun saç kurutma makinesi.
Bu cuma ve her cuma bilinmeyen alın.
Futbolun resmi içeceği Pepsi, Türkiye A Milli Futbol takımıyla el ele. Siz de bu muhteşem coşkuyu Pepsi ile İngiltere'de Avrupa Futbol Şampiyonası finallerinde yaşayın. Pepsi tam altmış altı kişiyi Avrupa Futbol Şampiyonası finallerine götürüyor. Altı kapak gönderin, çekilişe katılın, toplar, formalar ve milyonlarca bedava Pepsi kazanın. Çok kapak gönderin, şansınızı artırın.
Anneciğim okulu ödemek için.
Aa, daha yeni gönderdik.
Şimdi bozamam.
Moralini boz demiyorum. Bak Şükrü harcamış.
Gönderdiğiniz dolarları harcadım mı sanıyorsunuz?
Ne yaptın peki?
Benim bir kapı komşum var, hepsi onda.
Aa, sen delisin.
Merak etme, yanda İmar Bankası var, orada faizde.
Ya.
Evet, tatil param oradan çıkacak çünkü İmar Bankası yüksek faiz veriyor.
Türk lirası, mark ve dolara yüksek faiz İmar Bankası'nda.
İşte benim kapı komşum.
İmar Bankası yıllardır güvenle çok kazandıran banka.
Harika bir yaz tatili beni bekliyor.